Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ayakkabımızın ön kısmını bitirdik. Dediğim gibi şurada iki sıra sık iğnemizi yaptık. Bu şekilde bitirdik. Şimdi ipi kırmadan devam edeceğim. Önce topuk kısmının yerlerini belirleyelim. Bu şekilde en orta noktamıza bir tane iğnemizi takıyorum. Sayacağım. En orta noktamız 1. İki tarafa da 11 11 sayacağız. Ortayı 1 sayıp kenarlara 11 11 olana kadar sayacağız. Ya da ortayı saymayıp her yandan 10'ar tane işaretleyebilirsiniz. Sayarken şu kısımdan sayıyoruz. Şöyle bir sık iğneleri yaptığımız bölümden. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.ya iğnemi taktım. Aynı şekilde buradan da ortayı saymıyorum. Hemen yanından ya da ortayı da sayarsak ortayla beraber dediğim gibi 11. Ortayı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'uncunun bittiği yerden şu şekilde sık iğnemi takıyorum. İğne işareti iğnemi takıyorum. Şimdi devam edeceğim işlemeye. İğnelerim burada dursun ki yerimi şaşırmayayım. Bu ortadakini çıkarabiliriz, kalabilir. Bu şekilde şimdi devam ediyoruz işlemeye. Son sıra sık iğnemi de yaptıktan sonra burada yine aynı şekilde kaydırma yöntemiyle bir tane kaydırdım ve tek kaydırdım, bir tane kaydırdım. Sonra sık iğne yaparak ilk işaretime kadar geliyorum. Her ilmeğin içerisine birer tane sık iğne yaparak işarete kadar gelelim. Ondan sonra topuk kısmının yapım aşamalarını anlatacağım sizlere. Evet, işarete kadar sık iğne ile geldim. Şimdi işaret iğnemi buradan çıkarıyorum. Elime takılmasın diye. Burada çakma sık iğne yapacağız. Çakma sık iğne dediğimiz ilmeğin üzerine bir tane atıyoruz. Tığın üzerine ve alıp aynı yine sık iğne gibi çekiyoruz. Sadece şöyle 3 tane tığın üzerinde ipimiz oluyor. Çakma sık iğnenin boyutu diğer normal sık iğneden biraz daha büyük olduğu için topuk kısmında çok daha güzel duruyor. Daha yüksek duruyor. Şimdi aynı şekilde tekrardan göstereyim. Bu şekilde tığımızın üzerine bir tane ip alıyoruz. Trabzan yapar gibi ama trabzan yapmıyoruz. İlmeğin içerisinden aldım. Tek seferde üçünü beraber çekiyorum. İp alıyorum ve tek seferde çekiyorum.
Tekrardan ip alıyorum. Tek seferde çekiyorum. Şu işaret koyduğumuz yerde eğer işareti unuturum diyorsanız buraya tekrardan işaretinizi takabilirsiniz. Bu şekilde dursun. Şimdi bu işaretten şu sondaki karşı tarafındaki işarete kadar şuradan geliyoruz. Buraya kadar çakma sık iğne. Bir sonraki sırada videomu tekrardan devam ettireceğim. Evet, işarete kadar çakma sık iğne yaparak geldim. Şimdi burada sonuna kadar gitmeyeceğiz. Buradan tekrardan geri döneceğiz. Şu kavis kısmını oluşturacağız. Şu üçgen gelen kısmı oluşturacağız. Şuradaki gibi. Şimdi sonuna geldim. İğnemi çıkardım. Bir zincirle kapattım. Son çakma sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincirle kapattım ve geri döndürüyorum tabanımı. İçe doğru döndürüyorum. Şimdi yine aynı şekilde ipimi üzerine atıyorum. En baştakine değil, bakın. Şuradan net görünsün. Şu döndüğümüz gibi şu en baştakine değil. Çıkarayım da net görünsün. Döndükten sonraki bu birinci sık iğnemiz. Hemen birinciye değil ikinciye bağlayacağız. Ki o üçgeni oluşturabilelim. O yukarıya doğru eğimi oluşturalım. İpimi aldım üzerine. Dediğim gibi buna değil, bunun içerisinden yine aynı şekilde çakma sık iğne yapıyorum tabii. Kamerada açısında zor oluyor göstermek ama şöyle tek seferde çekiyorum. İpi alıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir ip aldım. Bu şekilde tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var ve tek seferde çekiyorum. Bunu aynı şekilde şu topuk kısmında tekrardan buraya kadar, işaretime kadar geliyorum. Ondan sonra videomu tekrardan devam ettireceğim. Evet, iğneye kadar geldim. Çakma sık iğne yaparak iğnemi çıkarıyorum. İğnemi çıkardığım yere de yine aynı şekilde bir tane yapıyorum. Ve bir zincirle bağlayıp geri dönüyorum. Bu şekilde bir gittik, bir döndük. Burada da yine dönerken bu şekilde birinciye değil ikinciye çakma sık iğne yapacağız. Şöyle 1 2 3. Şimdi bu şekilde gidip döneceğiz. Gidip döneceğiz. Her giderken birer tane eksilteceğiz. Eksilttiğimiz zaman burada göstereyim gerisini. Toplamda kaç sıra örmüş olacağız ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir gidiş bir dönüşümüz 1'di. 8 sıra örmüşüz. Yani toplamda 16 sıraya tekabül ediyor. Bu şekilde eksiltmişiz. Bir de şurayı sayalım. Tekrardan eksilttiğimizde toplam sayımız kaç olacak ona da bakalım. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Şuradaki kısım 17 tane sık iğneye düşene kadar, yani 8 sıra, 16 sıra, yani 8 çift oluyor. 16 sıra örüp ondan sonra şu kısmı bitirdikten sonra, topuğun şu kısmını bitirdikten sonra videomu tekrardan devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde topuk kısmımızı bitirdik. Şöyle yandan görüntüsünü de göstereyim. 16 sırayı ördük. Son kısmına geldim. Şurada böyle en son kısımdayım. Şimdi şu kenarı aşağıya doğru ineceğim. Sık iğne ile yine her ilmeğin içerisine birer tane sık iğne yaparak şu köşeden aşağıya kadar sık iğne ile ineceğim. Sonra modelimizi kuracağız. Evet arkadaşlar, buradan şöyle sık iğne yaparak aşağıya kadar geldim. En son ilmeğime de bir tane sık iğne daha yaptım. Şimdi tığımı takıyorum. Şimdi buraya ön tarafta yaptığımız modelin aynısını burada da çalışacağız. Şimdi en sonda sık iğne yapmıştım. En dip kısmına bir ip alıyorum. Yine aynı modelimin tekniğini tekrardan uygulayacağım. İpi üzerine doladım. Şöyle bakın. Ekran görünüyor mu? 1, 2, üçüncünün içerisine, üçüncü sık iğnenin içerisine modelimi kuruyorum. Yine aynı şekilde aynı yere 6 tane trabzan yapacağım. Şu bir tekli trabzan örüyoruz. Bu 2, şu 3, 4, 5, ve 6. Aynı yere 6 tane modelimi yaptım. Bu şekilde. Ondan sonra yine 1, 2, 3.'yü sık iğne ile bağlıyorum. Yine aynı şekilde ipimi üzerine attım. Bağladıktan sonra 1, 2, üçüncünün içerisine yine aynı şekilde modelimi çalışıyorum. Yelpaze modelini buraya da çalışıyorum. Aynı yere 6 tane trabzan yaparak bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 6 tane yelpazemi yaptım. Üçüncüye sık iğne ile bağlıyorum. Aynı şekilde yine ip atıyorum. Üçüncüye yelpaze modelini yapıyorum. Sonuna kadar sığdığı kadar yapacağız. Evet. Son yelpazemi de yaptım. Aynı yere 6 tane battım. Şimdi üçüncü ve en son ilmeğime bir sık iğne ile bağladım. Bağladıktan sonra şimdi bağlıyoruz ya. Şu ön kısımdaki sık iğne yaptığımız alana 2 tane kaydırma yapıyorum. Bir en dibine kaydırdım. Bir de hemen onun üzerindeki ilk ilmeğe kaydırma yöntemiyle yukarıya çıkıyorum. Sonra buraya bir zincirle yine sabitledim. Geri döndüm. Şimdi aynı arka tekniği yaptığımız gibi 1, 2, 3 zincir çektim. Yelpazenin ortasına sık iğne ile bağladım. Yine 1, 2, bu defa 2 çekiyorum. Yelpazelerimin arası çok geniş olmadığı için yan tarafta 2 çekelim ki ayakkabımız çok geniş olmasın. 2 zincir çektim. Yelpazenin ortasına bir tane tekli trabzan yapıyorum. Yine 2 zincirle ortaya bağlıyorum. Yine 2 zincir yelpazenin ortasına. 1, 2 yelpazenin ortasına. Yaptıktan sonra şuradaki kenar kısmında birinci sık iğneme değil, ikinci sık iğneme kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Şöyle kaydırarak bağladım. Bir zincirle sabitliyorum onu. Sonra tekrardan ayakkabımı geri döndürdüm. Döndük. Aynı şekilde modelimizi tekrardan ortasına yapacağız. Döndükten sonra yine bir ip atıyorum. Bu yelpazenin en üstündeki noktaya, ortaya Bu şekilde yine 6 tane sık tekli trabzan yapacağız. Şöyle bir. Evet, en sona da 6 tane yelpaze modelimi yaptım. Yine şu en dip noktaya bağlıyorum. Yani sık iğne ile bağlıyoruz. Bağladıktan sonra yine iki kaydırmayla yukarıya çıkacağız. Şöyle bir ve 2. 2 kaydırmayla çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tabanı döndürdüm. Yine bir ortasına bir arasına olacak şekilde ortaya, yelpazenin ortasına sık iğne, iki yelpazenin arasına tekli trabzan yaparak bu sırayı da tamamlıyoruz. 2, 2 zincirli ortaya sık iğne, iki yelpazenin ortasına tekli trabzan olacak şekilde bu sırayı tamamlayalım. 1, 2, 3. Başta ve sonda üçer zincir, aralarda ikişer zincir çekiyorum tabanda. Yine burada da göründüğü gibi bir, şurası bağlantı noktası ya, bir ve ikinciye kaydırma yöntemiyle burayı bağlıyorum. Kaydırarak bağladım. Bir zincir çektim. Bir tane de iki tane kaydırıyoruz burada tabii. Kaydırmayla bağladım. Bir daha kaydırdım. Sonra bir zincir çekiyorum. Sonra dönüyorum. Bu defa üçüncü ve son modelimizi yapacağız. Aynı işlemi tekrarlayıp yelpazeleri buraya yapıp üzerine tekrardan bu köprüsüne gideceğiz. Düz olan kısmına gideceğiz. Sonradan videomu tekrardan devam ettireceğim. Evet, modelimizi bitirdik. 3 sıramızı işledik. Aynı burun kısmında yaptığımız modeli kenarına da uyguladık. Şimdi burayı sık iğne ile geleceğim. Buradan geleceğim. Ön kısmında sık iğne örüp şu köşeye gelinceye kadar hepsini tek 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 her ilmeğin içerisine sık iğne yaparak devam edeceğim. Buraya gelince bu defa burada da şu tarafta uyguladığım işlemin aynısını burada da yapacağım. 3 sıra yelpaze modeli çalışacağım. Ondan sonra buraya kadar geldiğim zaman videomu tekrardan devam ettireceğim. Çünkü burası da bu kısımda buranın aynısı olduğu için tekrardan videoyu uzatmanın bir anlamı yok. Hani burayı yapan zaten karşısını da daha kolaylıkla yapabilecektir. 3 sıra yelpazemi buraya çalıştıktan sonra videomu tekrardan devam ettireceğim. Bitirdik. Şöyle bu şekilde 3 sıra modelimizi de yaptık kenarına.
Son buraya bağladık. Şimdi buradan bir sıra sık iğne ile geri döneceğiz. Şöyle şu dönüşü yaptığımız yere bir sıra komple sık iğne öreceğim. Ondan sonra kenarı gideceğim ve ayakkabımız bitmiş olacak. Bu şekilde her zincirin içerisine üçer tane sık iğne yaparak başa kadar geleceğim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Şimdi son bir sıramız kaldı. Onda da çakma sık iğne yapacağız. Bu şekilde kenarda şu tırtıklı görünen kısmı oluşturacağız. Bunu yaptıktan sonra ayakkabımız bitmiş olacak. Şimdi çakma sık iğnenin nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Şöyle sıramızın sonu bu. Normalde işlerken biz bu tarafa doğru işliyoruz. Yani ileriye doğru işliyoruz. Bu defa çakma sık iğnede, pardon daha doğrusu ters sık iğnede geriye doğru işliyoruz. Şu şekilde kendisinden bir önceki ilmeğe batarak ipi alıyoruz ve örüyoruz. Şu şekilde alıyorum, örüyorum. Bu şekilde kenarda böyle güzel tırtıklı bir model oluşuyor. Çakma değil bu arada arkadaşlar, yanlış söyledim. Ters sık iğne olacak ismi. Hani bunu buradan anlamayıp yapamazsanız internetten de ters sık iğne nasıl yapılır diye yazarsanız ayrıntılı bir şekilde orada gösteriliyor zaten. Şöyle bu şekilde tekrardan gösteriyorum. Normalde tığımız elimizde, ileriye doğru gitmemiz gerekirken biz geriye doğru gidiyoruz. Yani gerideki ilmeğime battım, ipimi aldım ve çıktım. Bu şekilde göründüğü üzere tırtıklı bir model oluşuyor. Geriye doğru aldım ve çektim. Yani ilk başlarda biraz zorlayabiliyor ters sık iğnemiz ama ondan sonra el alıştıkça çok rahat yapılıyor. Bu şekilde tüm bir etrafını bu şekilde ters sık iğne olarak döneceğim. Şöyle buradan ayakkabının ön kısmı, yan kısmı ve topuk kısmı buraya gelip bitirince son aşamayı göstereceğim inşallah. Evet, sık iğnemi de bitirdim kenarında. Şöyle kenar kısmını komple döndük.
Burada kestik ve ipimizi içinde kaybettik. Şimdi iç taban olarak içinin, bunun ayakkabı tabanlarının içinin keçeleri var. Şu şekilde bir yüzü deri, bir yüzü keçe. İki yüzü de kullanabilirsiniz. Ben deri yüzünü takacağım. İsterseniz bunu çok kuvvetli yapıştırıcılarla yapıştırabilirsiniz. Biz yapıştırmadan kullanıyoruz. Direkt istediğim zaman çıkarıp yıkayabilmek için tabanı çıkarıp yıkıyoruz. Tekrardan bu taban kısmına oturtuyoruz. Bu şekilde ayakkabının tabanını içerisine oturttum. Şöyle ayağımızı da takalım. Evet. Çok güzel oldu. Bu şekilde. Şöyle yakından da gösterelim modelimizi. Evet. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Başka güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.